Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Müminlere karşı alçak gönüllü ol. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah adına sizden bir şey isteyene veriniz. Sizi davet edenin davetine icabet ediniz. Size hediye verene karşılık veriniz. Verecek bir şey bulamazsanız onun için dua ediniz. Allah'ım, imanı bize sevdir. O imanın güzelliğini gönüllerimizde hissettir. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan bizi uzaklaştır. Bizi doğru yolda olanlardan eyle.